Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koca eve giriyoruz. 7 tane ayı kurtarıyoruz hemencecik. Yani 150 kurtarmıyorum arkadaşlar. Çok uzun sürüyor onlar. Hemencecik girelim. Hadi bakalım, girdik. Evet, gidiyoruz. Evet, küçüldük. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, reklam girdi. Evet arkadaşlar, geldik koca eve, hemencecik kurtarmaya başlıyoruz. Evet, şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hayır, düştü arkadaşlar. Hemencik şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gene düştüm ya. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar şöyle gıcık etti ha. Evet, çıktık sonunda. Hadi gelelim buraya. Evet, geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemencik. Şöyle yukarıya gidelim. Hadi aşağı aşağı. Evet, geldik. Burada şunlara dikkat edelim. Hemen. Hayır. Arkadaşlar yapana kadar kısaltılmış göreceksiniz. Evet arkadaşlar, sonunda kurtardım. Hemencik şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, gittik. Buradan çıkalım. Evet. Sen bir git başımızdan. Şuradan hemencik bunu da açalım. Arkadaşlar bu arada bu bölüm uzun sürebilir yani. Part 2'si çekebilirim yani. Çok uzun video çekemiyoruz arkadaşlar maalesef ki. Hemencik şuradan şöyle zıplayalım. Hemencik. Evet, aldık. Şöyle arkadaşlar. Eriyene kadar kısaltılmış göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar anahtar eridi. Hemencik bu bebeğimizi de kurtaralım.
Bir zamanlar karanlıktı dünyamız.
Evet arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar bu arada bu bölümde 2 ay kurtarmayacağım. 150'lik bir de gazoz ayısı. O da çok zaman kaybediyorum yani. O yüzden. Her yere düştüm. Hemencik şuradan gidelim. Evet. Geldik. Hemen açayım. Ya of arkadaşlar ama ya. Gıcık oldum. Hemencik şuradan gidelim. Artık girmemiz lazım yani. Evet, sonunda.
Trene bindik. Hemencecik şuradan gideceğiz arkadaşlar. Evet. Şu yukarıdaki ayıyı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Şu evin içindeki hemencecik gidelim oraya. Hadi geldi geldi neredeyse. Şimdi evet. Şuradan şöyle. Evet. Kurtardık bunu ayı diyor. Bu ayıyı da kurtardık. Hemencecik şuradan gidiyoruz. Evet. Buradan böyle. Evet arkadaşlar, bu anahtarımızı da aldık. Evet. Ben buradan niye çıkıyorsunuz abi? Buradan niye çıkıyorsun tekrar abi diyorsanız. Bir şey yapacağım. Hemencecik şuradan. Şöyle karttan uçağa binip oradaki şeyi, emojiyi alacağım. Evet, aldık. Bir ya. Bundan da şimdi şöyle gideceğiz. Kalenin içine düştük tam. Kalenin üstüne. Evet, şuradan gittik. Tuvalette kreasyondaki ayıyı da kurtaralım. Hayır, düştüm. Evet, şuradan şöyle. Evet, tırmandık. Evet, şuradan şöyle şöyle. Evet, şuradan şöyle şöyle, evet geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Evet, girdik. Şimdi timsahın ağzına gireceğiz buradan. Evet. Hemen girdik. Buradan gidiyoruz. Midesi ağzına timsahın. Evet, şuradan. Şöyle şöyle.
Evet, aldık anahtarımızı arkadaşlar. Timsah midesi. Evet, şuradan şöyle gidelim. Gittik. Evet arkadaşlar, bu ayımızı da kurtardık. Kaç tane ayı kurtardık arkadaşlar? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç tane ayı kurtarmışız? 5. Bir tane daha ayı var. O da galiba boss'taki, evet. Boss'taki ayı. Al. Canım kaç? 2 arkadaşlar. Gidip bari şu arkadaki canı alalım. Evet. Geldik. Evet arkadaşlar. Boss'a gelene kadar kısaltılmış göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boss'a geldik hemencik. Boss'un gelme noktasına gelelim. Evet, geldi arkadaşlar bu. Denleme kodu no 176 gibi bir şey. 1706 yani. Evet, şuradan şöyle şöyle, hadi hadi kurtarabildim. Evet. Kurtuldum. Ben de şu canın yanına gideyim, canım giderse diye. Al kafana. Oh. Evet. Hadi bakalım. Dönüyor şu an arkadaşlar. Evet. Şuradan şöyle koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet. Koş. Koş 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 koş. Evet. Evet, son canı bu. Benim üç canım var. Koş. Koş. Evet. Bunu yemedim. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, evet, hadi hadi yanacağım. Yanacağım, yanacağım. Yanacağım. Hadi. Bir daha kuyruğunu salladı.
Evet, evet, evet. Hadi, hadi gel. Bir daha kafanı koy, bir daha kafanı koy. Koş, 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 çabuk koş. Hayır, bu tarafa döndü, bu tarafa döndü. Heh, az kalsın vuracaktı. Evet, son darbe ve geberdi boss. Evet, geberdi arkadaşlar boss. Hemencik buradan manik şeyimizi alacağız arkadaşlar. Emoji sandığını alana kadar kısaltılmış göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ayımızı da kurtardık. Arkadaşlar, Yusuf Enes kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgilerle. Yani Yusuf Enes Oyunda kanalına ve Asım Semih kanalına abone olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sevgilerle.